Cumhuriyet Halk Partisi Düzce Merkez İlçe Olağan Kongremize hoş geldiniz. Ayrıca önceki dönemlerde örgütümüze emeği geçmiş il, ilçe başkanlarına ve yöneticilerine teşekkür ediyorum. Ahirete intikal etmiş parti büyüklerimize de Allah'tan rahmetler diliyorum. Seçim kurulunda bizim için emek harcayan arkadaşlarımıza ve güvenliğimiz için görev yapan emniyet mensuplarımıza teşekkür ediyorum. Basın emekçilerimize de diyorum ki, dünyada Çin'den sonra gazeteci hapishanesi olan Türkiye'de bu mesleğe devam ettiğiniz için sizleri tebrik ediyorum. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Cumhuriyet Halk Partisi davasına inanan, davasına sahip çıkan, koltukta oturabilecek miyim, bu dönem ben ne olacağım diye endişesi olmayan, çok emeğim var, ben de orada olmalıydım demeyen, nasıl belediye başkanı, nasıl il delegesi olurum diye uğraşmayan, partim bana görev verse de vermese de fark etmez, ben Cumhuriyet Halk Partiliyim diyen, yeter ki partim başarılı olsun diyen, Cumhuriyetçiliği, milliyetçiliği, halkçılığı, devletçiliği, laikliği, devrimciliği benimseyen, ben Mustafa Kemal Atatürk'ün askeriyim diyen, Kuvayi Milliye ruhuna sahip güzel insanlar, hepinize selam olsun. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Değerli yol arkadaşlarım, 2 senedir büyük bir onurla, gururla, gönüllülük esasıyla severek sürdürdüğüm Cumhuriyet Halk Partisi Düzce Merkez İlçe Başkanlığı'nı bugün itibariyle sonlandırıyorum. Şunu da belirtmek istiyorum. Bu bir son değil, yeni bir başlangıcın ayak sesleridir. Şöyle de düşünebilirsiniz. 2 sene süren birinci aşamayı 46 sene sonra milletvekili çıkararak bitirdik. Şimdi ikinci aşamaya geçiyoruz. İlk önce benimle beraber görev yapan yönetim kurulu arkadaşlarıma bana destek oldukları, örgütümüze emek verdikleri için teşekkür ediyorum. Hakkınızı helal edin. Genel merkezden gelen genelgeye göre kongremizden bir hafta önce çalışma raporlarını üyelerimizin okuması için parti binamıza astık. Aynı zamanda kendi irademizle hesap raporlarını asarak üyelerimizin bilgisine sunduk. Bunu yapmamızın birinci sebebi ibra etmeden önce hesaplar hakkında üyelerimize bilgi vermek. İkincisi de bundan sonra burada olacak tüm kongrelerde başkan ve yönetimlerin üyelerimize karşı şeffaf olmalarıdır. Şunu da belirtmek istiyorum. Çalışma raporlarının hepsini burada okumaya zaman yetmez. Daha önceden üyelerimizin takdirine sunmuştuk. Slaytta da zaten görüyorsunuz. Yöneticimiz Burçin Ersal çalışma raporunda çok kısa bir özet okuyacak. Bilgilerinize sunacaktır. Değerli yol arkadaşlar, karakter olarak yaptıklarıyla övünen bir kişi hiç olmadım. Yönetim olarak şunu yaptık, bunu yaptık diye söylemek bana elzem geliyor. Ama siyaset bunu gerektiriyor. Sizleri 2 sene önceye getirmek istiyorum. Cumhuriyet Halk Partisi Düzce Örgütü olağanüstü günler yaşıyordu. Genel merkez tarafından il, ilçe kayyum heyetlerinin görevi partimizi kongreye taşımaktı. Bu şartlarda yapılan olağanüstü kongreyle arkadaşlarımla beraber 21 Ağustos 2021 tarihinde göreve geldik. Kongrede heyecanla üyelerimize verdiğimiz sözleri bugün söylemiş gibi hatırlıyorum. Öncelikle Cumhuriyet Halk Partisi Düzce Örgütü'ne yakışan fiziki şartları iyi olan bir parti binasına ihtiyacımız vardı. Taşınacağız dedik, taşındık. Bu taşınma sürecinin maddi olarak zor geçeceğini düşünüyorduk. Fakat genel merkezin verdiği maddi desteklerle tüm zorlukları aştık. Onlar kendilerini biliyorlar, isimlerini vermeyecek. Bir üyemiz toplantı salonumuzun eşyalarını, bir üyemiz çay salonunun donanımını, bir üyemiz parti binamızın giydirmelerini, bir üyemiz esnafa olan borçlarımızın bir kısmını ödeyerek, aynı zamanda partimize gelerek nakit yardımında bulunan, destek olan tüm üyelerimize örgütümüz adına çok teşekkür ediyorum. Ayrıca maddi manevi partimize destek olan milletvekili aday adaylarımız Ömer Faruk Dalıerli, Azade Ay, Burhan Ustabaş ve İsmail Özbey'e de çok teşekkür ediyorum. Üye sayımızı arttıracağız demiştik, arttırdık. Şeffaf olacağımızın sözünü vermiştik. 2 sene boyunca gelir gider bilançomuzu her ayın 1'i ile 5'i arasında Merkez ilçe panomuza astık. 2018'e göre köylerde ve merkezlerde oy oranımızı arttırdık. Rakamlara girmeyeceğim. 73 köy ziyareti gerçekleştirdik. Başarının köylerdeki oyların artmasıyla geleceğini biliyorduk. Bunun için köy çalışmalarına önem verdik. İnanın 6 Şubat olmasaydı kalan köylerimizin hepsine gidebilecektik. Boğaziçi ve Beyköy beldelerimizde 7-8 senedir örgütlenmemiz yoktu. Binalarımızı tuttuk, eşyalarını aldık, yönetimleri atayarak buraları aktif hale getirdik. 21 Ağustos 2021'deki kongremizde seferberlik ilan ediyoruz. Bu seferberliğin bitiş tarihi Düzce'den Ankara'ya milletvekili gittiği gün biter demiştik. Bitirdik arkadaşlar, bitirdik. Tabii bu başarıyı ittifak ortaklarımızla beraber gerçekleştirdik. Buradan tüm ittifak bileşenlerimize teşekkür ediyorum. Verimli, koordineli çalıştık. Düzce'den vekil çıkartmayı ittifak ortaklarımızla beraber gerçekleştirdik. Şahsi fikrim odur ki önümüzdeki 31 Mart seçimlerinde de bu ittifak devam etmesi yönündedir. Göreceksiniz, hiçbir Cumhuriyet Halk Partisi belediyesini, özellikle büyükşehir belediyelerini kaybetmeden, yanlarına Düzce'den de belediyeler ekleyerek yolumuza devam edeceğiz. İnsanlarımıza hizmet edeceğiz. Bunu ittifak ortaklarımızla hep beraber başaracağız. Buradan tekrar ediyorum. Cumhuriyet Halk Partisi Düzce Örgütü olarak seferberlik ilan ediyoruz. Bu seferberliğin bitiş tarihi 31 Mart seçimlerinde Düzce belediyelerini Cumhuriyet Halk Partisi Belediyesi yaptığımız gün biter arkadaşlar. İl Kongresi'nde görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar.
Değerli il başkanlarım, ilçe başkanlarım, partimizin değerli üyeleri, kongremize katılan sayın misafirler, basın mensupları, partim, genel başkanım ve şahsım adına hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bugün yapacağımız Merkez İlçe Kongresi ile Düzce'de bütün ilçelerin kongrelerini bitirmiş olacağız. Bu vesileyle seçilecek yeni ilçe başkanı ve yeni yönetim kurulunu şimdiden tebrik ediyor, başarılar diliyorum. Değerli arkadaşlarım, AKP iktidarı seçimlerde sürekli yalan haberler, montaj kasetler yayınlayarak gerçekleri halktan sakladı. Sürekli hayal sattılar. Ama seçimden sonra iğneden ipliğe her şey zam yapmaya başladılar. Vatandaş ev kirasını ödeyemiyor.
Çarşı, pazar, market alışverişini yapamıyor. Emekli vatandaş 7.500 lira ile asgari ücretli 11.000 lira ile yaşamaya mahkum edildi. Çok acı ama üniversite öğrencileri yurt ve okul ücretleri nedeniyle okulu bırakıyor. Yakında okullar açılacak. Anne ve babalar kırtasiye, okul servis ücretlerini nasıl karşılayacak? Mısırın kilosu 6 lira, fındığın kilosu 82 lira olarak açıkladılar. Üreticiyi perişan ettiler. Benzine, mazota, gübreye %100 zam yaptılar. Çiftçi, üretici, nakliyeci, taksici ve esnaf bunun altından nasıl kalkacak? Vatandaşımız nasıl yaşayacak? Türkiye'nin sorununu dağ gibi büyüttüler. Biz bütün sorunları biliyoruz. Hepsi içinde çözümler üreteceğiz. Sayın delegeler, değerli arkadaşlarım, Cumhuriyet Halk Partisi olarak biz Cumhuriyeti kuran partiyiz. 100 yıldır varız. Bundan sonra da var olacağız. Şimdi hep birlikte yeniden bu ülkeye demokrasiyi getireceğiz. Bu ülkeye hakkı, hukuku, adaleti sağlayacağız. Bu ülkede ekonomiyi biz düzelteceğiz. Fakirliğe son vereceğiz. Gelir dağılımında adaleti biz sağlayacağız. Toplumsal barışı biz sağlayacağız. Biz hep seçilirken şunu söyledik. Bu ülkeyi barışı biz getireceğiz. Gelir dağılımında adaleti biz getireceğiz diye söyledik. Düzce'de örgütümle, ilçe başkanlarımla, il başkanlarımla çalışarak hak ederek buraya geldik. Millet İttifakı'yla, dostlarımızla biz büyüdük. Bugün Düzce'nin sesiyiz, kulağıyız. Hiç korkmayın, Ankara'da sizin bir temsilciniz var. Düzce'nin sorunlarını Ankara'ya taşıyoruz, Düzce'de de dinlendiriyoruz. Hiç korkmadan. Korkmayacağız. Yüreğimizle siyaset yapacağız. Biz hakka inanıyoruz, hukuka inanıyoruz, adalete inanıyoruz, özgürlüklere inanıyoruz. Asalaklığa son vereceğiz. Bu ülke yangın yerine döndürüldü. Yeter diyoruz artık biz. Bizim önümüzde bir yerel seçimler var. Biz hep beraber olacağız. Bakın kongrelerimizi tamamladık. Her kongremiz büyük güzellikler, barış içinde, sevgi içinde, dostluk içinde oldu bu kongrelerimiz. Ne güzel başardık kongrelerimizi. Burası demokrasi şöleni içinde geçiyor, sevgi, dostluk içinde geçiyor. Eksik taraflarımız var mı? Var. Burada söyleyeceğiz. Biz barışacağız, kol kola olacağız, omuz omuz olacağız. Yüreğimizle siyaset yapacağız. Akılla, mantıkla, bilimle, teknolojiyle, sanayiyle bunları birleştirerek siyaset yapacağız. Bu kongreden sonra yine kol kola olacağız, dost olacağız, kardeş olacağız, birlik olacağız. Ötekileştirdiğimiz hiç kimse yok. Bu Bir neferinin son derece önemlidir ve anlamlıdır. Birleşe birleşe büyüyeceğiz, bunun için dedik biz. Biz birleşmek istiyoruz, ayrışmak istemiyoruz. Önümüzde 31 Mart yerel seçimleri var. Bu yerel seçimlerde sokağa çıkacağız, sokağa. Köye gideceğiz, fabrikaya gideceğiz, pazara gideceğiz, insanları ikna edeceğiz. Biz yerel yönetimlere talibiz Düzce'de. Düzce'yi alacağız. Buna inanın, biz Düzce'yi alacağız. Akçakoca'yı alacağız, Yığılca'yı alacağız. Gölyaka'yı alacağız, birkaç ilçeyi alacağız. Hep beraber Cumhuriyet Halk Partisi'nin yerel yönetimlerinde bayrağını Düzce'ye dikeceğiz. Ben bu örgütün ürünüyüm. Her yerde her zaman söylüyorum. Sizinle ben bir yere geldim. Ben yok, biz var. Hep biz olacağız biz. Benim milletvekilliğim size yetmez. Burada iki milletvekili çıkartacağız. Belediyeleri alacağız. Neden Düzce'den değişimi biz başlatmayalım? Değişim bu. Gençlerin önünü açmamız lazım. Gençlere yol vermemiz lazım. Bizim abilik yapmamız lazım. Kıskançlığı, kompleksi, egosu yüksek şeyleri bırakalım. Ben buradan söylüyorum, değerli başkanımız anons ediliyor. Bilinçli olduğuna inanmıyorum ben. Bu partide emeği var, kadın kollarının emeği var, gençliğin emeği var. Bunlara biz saygı duyacağız. Hep emek diyoruz, hep barış diyoruz. Evet, barışı ihsas ettireceğiz. Bunu meydana çıkartacağız. Pratiği ortaya koyacağız. Teorik yetmiyor. Ben siz bu örgüte çok güveniyorum. Benim için örgütün anlamı çok büyüktür. Kar demeden, kış demeden bunu ortaya koyan sizsiniz. Ben sizleri seviyorum. Sizinle büyüdüm, sizinle var olacağım, sizinle yol arkadaşlığı yapacağım. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize saygı ve sevgi sunuyorum.